Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Süper İkili kanalımızdan size nasıl onur puanı düşerse nasıl yükselteceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar şimdi buraya giriyorsunuz. Üstteki adınızın üstüne basıyorsunuz. Hatta onur puanı yazıyor. Oraya bas. Şimdi benim için 100 yazıyor bak. Olumlu 6, uygunsuz 4. A bak, artı 1 almışım. Bura mesela giderek artı almaya başlarsanız size sonunda şöyle bir şey hareket veriyor. O hareket de bende var aldığım için. Onun için de şimdi bunu nasıl yükselteceğimizi anlatacağım. Yalnız kurt, yani mesela şimdi onur puanımız az, az olduğunda mesela bir dereceli oynamayacağız. Eş dereceli oynayamayacağız. Battle oynarız bence. Zombi avı oynamayız. Ekip çalışması oynarız. Yalnız kurt oynarız. Ama bunlarla oynarsanız onur puanı yükselmez. Yalnız kurtla oynarsanız yükselir. Yalnız kurtu seçiyoruz. Arkadaşlarınız falan varsa lütfen abone olun kanalımıza, Süper İkili kanalına abone olun lütfen. Lütfen abone olun. Kanalımıza da katılmayı unutmayın. Klan şeyimiz de burasıdır. Burası bakın SK2 Espor. Lütfen bu klana da katılabilirsiniz. Mesela yeni güncellemeler geldi. O yeni güncellemeleri de bir sonraki bölümümüzde anlatacağım. Başlayalım. Arkadaşlar, yalnız kurtta en önemli şey taktik yapmaktır. Taktik yapmazsanız oyun gidebilir. Yani oyunu kazanamazsınız. Süper İkili kanalına çok şeyler gelecek. Lütfen takip edip ve like atmayı unutmayın. Takip ve beğeni atan arkadaşlarımıza sürprizimiz vardır. Arkadaşlar bakın, taktik yapmadan geçtiğim için ölüyorum. Şimdi ikinci maçta göreceksiniz beni.
Arkadaşlar buz attığım yer benim olduğu için işte biraz kötü oldu. Ben bu videoyu yani bu Süper İkili kanalında çektiğim videoyu öyle oynuyorum yani eğlencesine size öğretmek istiyorum. Gerçek oynarsam ben bu adamı bitiririm. Ben bu adamı bitiririm. Biz bu hesabı kuzenimle açtığımız için beraber video çekiyoruz ama ben bugün kendisi olmadığı için ben bir kendim atayım dedim. Bakın gördüğünüz için hemen beni öldürdü. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bu bıçağı alarak 1000 hasar verebilirsiniz. Bu bir taktiğimizdir. Bakın boru atmaya devam ediyor. Bununki bitene kadar çıkmayacağım. Dışarı çıkmayacağım. Bakın. Hoş geldin. Gel gel, boş boş bu taraf. Bak bak neler yapıyor. Dur indir aşağıya. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Neler yaptığını. Bak vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum ölmüyor. Lütfen Süper İkili kanalına abone olmayı unutmayın. Size sürprizlerimiz de gelecektir. Lütfen o sürprizleri unutmayalım ve bütün akrabalarınızı ve arkadaşlarınızı abone oldurmayı unutmayın. Size çok güzel hediyelerimiz olacak.
Bakın bak bak bak. Şimdi bu adam böyle duruyorsa ya interneti ya da ya Wi-Fi'si gitti yani interneti ya da pusuyor. Şimdi ben böyle geldim kafasına vururken kalkıcı bu. Onun için bunu öğrenmek için bir tane atarsınız, beklersiniz. Bak. Sonra buzu alırsınız. Bu eğlence için çekiyorum ben. Siz yapmayın. Bakın sonra ise şunu alıp şöyle getirip şöyle basabilirsiniz. Heh. Şimdi artık o kalır orada. Bir tane de bunu attık mı? Bunu eğlence amaçlı çekiyorum ben bunu yani. Hemen öldü gördüğünüz gibi.